Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? YouTuber Tycoon yapıyoruz. Bu arada Toprak bugün süremiz biraz az sanırım. Görüyorsun. Arkadaşlar az oynayabileceğiz bugün değil mi Toprak?
Hiç ayamıyorum.
Tycoon alınmıyor. Herhalde Toprak şuraya mı basacağız diyor. Olmuyor.
Ama bunu almıştım oyun öncesinde ama çekmemiştim. Arkadaşlar durduruyoruz biz. Ona önce diyeceğiz.
Arkadaşlar bu arada toprağın tipine bakın. Lollipop'unu yiyerek video çekiyordu. Ondan sesi garip. Neyse. Arkadaşlar hangi YouTuber alalım?
Arkadaşlar daha
Toprakcığım. Bence şu kurabiye var ya. O. Kurabiye. Tabii sen istediğini seç. Her biri çok güzel.
dur.
Tamam.
Fotoğrafı göstermedi ya. Hiç bilmediğim bir şey adı.
Sanırım Disney Plus'a benziyor değil mi? Ama orada Disney Plus yazmıyor. O zaman Disney Plus'ın kopyasını çıkarmışız. Hadi bakalım.
İşte bir şey. Abi YouTuber. Aa, sıfır ya.
Satın alınmıyor. Alınmıyor.
Mi. Mi.
Ne yapacağız burada?
Arkadaşlar bu oyunda stres biraz.
Ne yapacağız kardeşim? Ha. Ha, şimdi satın alındı.
Ve bunda değişmiş miyim? Evet ya.
Bayağı gelişmişsin. Geliştiğin yerden devam ediyor Toprak.
Bayağı değişmedim ya. Daha birinci sayfayım.
Arkadaşlar.
Dur. Bilgisayar.
Evet, bilgisayarda yayın yapıyoruz. Bir de çekelim. Bakalım ne olacak? Tıp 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 tıp. Arkadaşlar bu video çok güzel olacak. Yo yo yo. Video çekiyoruz.
Ya yaştım.
Video çekerken video çekiyoruz. Evet, iki video birden. Arkadaşlar ama çok emek var ya. İki video birden. Abone olun ya. Bir abone olun.
Baksanıza. Bu oyunda bayağı haberimiz var. Bakın.
Çok kişi abonelikten çıkıyor. Buradaki aboneliğin aynısının binlerce katından istiyoruz arkadaşlar. Şu an hedef koyuyorum. Hazır mısın Toprak? Hedefe sen de dahilsin. 100 abone olacağız.
Ben de abone olacağım.
Toprak'ın da tabletinden abone olacağız. Çünkü düzgün abone olan yok. Arkadaşlar 400'den fazla görüntüleme var. Her izleyen abone olsun. Şu an izleyenler abone olsun bu videoyu ya. İzleyenler geçip geçip gidiyor.
Ama arkadaşlar biz zaten para için çekmiyoruz.
Biz rekor kırmak için çekiyoruz.
Zaten para vermiyor ki arkadaşlar. İşte siz istiyorum.
Para geliyor yalanı yok. Geliyorsa da zaten sizden alınmıyor yani ona baksan.
Ay damlıyor. Bize fazla para damlıyor ya.
Evet.
Bu oyuncu da para gitmiyor. Ben abone olmuştum ya işte bu kesin de gitmedi. Artık tabii oluyor.
Biz de işte tane
Evet arkadaşlar, ben Blackpink'in abonesiyim. Samet Parlak, Özgüç TV, Exo Alperen. Siz de onları izleyin arkadaşlar.
Ama bu da.
Tavsiyem.
Ama bunu uzun zamandır oynamadım. Hatırlamıyorum parçalarını.
Vallahi YouTuber'ız. Arkadaşlar bir videoda da 10.000 olduk. Yani 3000 abone geldi.
Ne? Bir tane video çekeceğim.
Hadi dua edelim. Allah'ım inşallah bu videoda şu anda bu kadar izlenir. Bu kadar abone kırar. Amin.
Amin amin. Adı sana YouTube'a çıkacağım.
Arkadaşlar bu herhalde basınca videolarımızı 1 milyon abone yapıyor herhalde.
Abi seveceğim ya.
Ne? Bu ne?
No. Oraya bari. Arkadaşlar.
Toprak ya. Boşuna zamanımız gidiyor. 3 dakikamız kaldı. İşte 3 dakika geçti. 2 dakikamız kaldı Toprak.
Arkadaşlar.
Bu kısa bir video olsun değil mi? Mini video.
Şabış bugün
Arkadaşlar shorts video gibi düşünün.
Hani bir tane söyle.
Toprak bence shorts video da açalım ya. Oradan da abone like kısın.
Arkadaşlar az kaldı.
Toprak. Shorts video da çekelim bence.
Tamam. Arkadaşlar tam 5 dakika olamıyor ama. Abi ya 4 dakika 50 saniye olunca buna haber var.
Tamam.
Bu ne? Bu ne şimdi? YouTube.
Toprak şimdi zaten 50 saniye olacak.
Ay 7 7 kazanıyoruz tutuyor.
Arkadaşlar hoşçakalın.
Arkadaşlar hoşçakalın. Sağdan şuradan çıkan video izlemeyi unutmayın.
Bir kere çıkmıyor ki.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar bildirim tuşunu da açın.
Çıkıyor çıkıyor.
Abone olun, like atın.
Zil tuşu açın.
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.
Dur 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 dur. Hoşçakalın.